Uzman Coin'den herkese merhabalar. Bırak Dağıtık Kalsın programımızın yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Çağhan Tansel hocamızla birlikte gündemi değerlendireceğiz ki gündem gerçekten bu hafta çok yoğundu. Hem tabii ki Bitcoin, altcoin'ler ve işin tabii ki bambaşka kısımlarını da, işin hukuk boyutunu, muhasebe boyutunu inceleyeceğimiz bir bölüm olacak. Gerçekten sizin de ilginizi çekeceğini düşündüğümüz bir program olmasını diliyoruz diyelim. Hocam merhabalar.
Merhaba.
Şimdi tabii en önemli konulardan bir tanesi de bu hafta Amerika'dan geldi ve muhasebe standartlarında gerçekten kripto paraları içeriye çeken kurallar geldi. Michael Saylor'ın açıklaması var. Gerçekten bu Bitcoin'in önemini arttıracak, Bitcoin'in değerini arttıracak bir kurallar bütünü diye. Siz neler söylemek istersiniz? Tabii ki biraz kafalar da karıştı Türkiye'de. Ne demek ki bu? Ne anlama geliyor? Şirketler Bitcoin'i piyasa fiyatından gösterse ne olur, göstermese ne olur gibi çok konuşuldu. Söz sizde hocam.
Bu konuda kendi yorumlarımı iletmeden önce özellikle ilgilenenler için Profesör Doktor Fatma Özkul hocamızın hem değerli bir kitabı da var. Dijital varlıkların, burada kripto varlıkların muhasebeleştirilmesiyle ilgili ve kendisini de takip edebilirler. Ben de tavsiye etmiş olayım. Özellikle tabii yani kendisinin uzmanlık alanı ama biz genel olarak hani bu işin mantığı nedir, önemi nedir o anlamda yorumlamış olalım. E şimdi normalde Amerika'da Bitcoin veya ona özellikleri denk düşebilecek başka kripto varlıklar da gayrimaddi varlık, maddi olmayan duran varlık, intangible asset olarak görülüyordu ve buna göre bir muhasebeleştirme kuralları vardı. Şimdi artık piyasadaki gerçek değerleri üzerinden muhasebeleştirmeye dair çeşitli kriterler getirdiler. Aslında bu sadece Bitcoin'e yönelik bir düzenleme değil. Burada getirilen çeşitli kriterler söz konusu. Hani yarın bir gün o kriterlere uyan başka bir coin'de olursa, kripto parada olursa onun için de aynı şeyler tabii ki uygulanacak. E burada önemli olan şey şu tabii. Şimdi burada aslında E, duran varlık anlayışından, konseptinden artık volatilitesi olan dijital varlıkların mantığına daha uygun kriterlerin getirilmesi söz konusu. Bunun da önemi şu, etkisi şu olacak. Beklenen şey, şirketler artık buradaki her bir raporlama döneminde, işte her çeyrekte üç ayda bir biliyorsunuz mesela mali raporlar yapılır, düzenlenir. Buradaki piyasadaki gerçek değerler üzerinden kar zarar yansıtabilecekleri için bu tabii onların hem şeffaflığı ve güven yaratması anlamında önemli bir unsur olacak. Çünkü gerçekten bilançolarında nasıl mesela işte Bitcoin tuttuğunu düşünelim. Bitcoin'i hangi değerlemeyle, hangi metoda göre yapılmış değerlemeyle aynı zamanda bir adım arkasında e, tutuyorlar, raporluyorlar, durum nedir? Bunlar çok daha şeffaf bir hale gelecek. Bu da bir güven yaratacak tabii ki piyasada. Bu önemli ve şirketleri de bu imkana sahip oldukları için mesela Bitcoin örneğinde yine Bitcoin alma ve daha uzun vadeli tutma konusunda da aslında bir nevi teşvik etmiş oluyor. Dolayısıyla şirketlerin de artık daha fazla Bitcoin alıp hem doğru bir şekilde, daha doğru bir şekilde bilançolarına yansıtması, eğer bir kar şey satmasa bile, bu arada onu da söyleyeyim. Yani satmak zorunda değiller ama eğer değerinde bir artış olursa yine bunu bilançolarına yansıtabilecekler. Dolayısıyla hani bu motivasyonla beraber Bitcoin'in daha fazla alınması ve tutulması imkanı olacağı için Bunun da Bitcoin fiyatını yukarı çekmesi bekleniyor. Bu şekilde bir unsur olacak. Yani genel mantığını bu şekilde toparlayabiliriz. E, detaylar için dediğim gibi muhasebe tarafında önerimizi de vermiş olduk zaten.
Hocam peki yani bir Amerikan kurumunun bu anlamda Bitcoin'i gerçekten o zaman ciddiye alarak bir tanımlama yaptığını da söyleyebiliriz burada herhalde, değil mi? Çünkü
Bitcoin özelinde bir tanımlama yapmıyor dediğim gibi.
evet.
Yani belli kriterler getiriyor. Burada önemli olan şey şu. Bitcoin gibi, yani baktığımız zaman zaten kripto varlıklar volatilitesi yüksek varlıklar. Şimdi buna daha uygun bir yapı getirmiş oluyorlar. Kriterleri buna uygun bir şekilde getirmiş oluyorlar. Ve de dediğim gibi yani artık bu gerçek değerler üzerinden, piyasa değerleri üzerinden bilançolarına şirketler yansıtabileceği için bu önemli bir unsur. Dolayısıyla hani bu şirketlerin artık bir dijital varlık olarak da Bitcoin veya o dediğim kriterlere uygun varlıkları alıp tutması için önemli bir motivasyon kaynağı olacak.
Evet. Şimdi haftanın tabii ki ikinci önemli olayı da Türkiye'den geldi. Türkiye'nin iki büyük bankasından çok çok önemli kripto para adımları geldi.
Hı hı.
Zaten bu adımların ayak seslerini duyuyorduk diyelim birkaç zamandır.
Tabii.
Akbank, Akbank yatırım vasıtasıyla e, StableX borsasının çoğunluk hissesini satın aldı ama satın aldı olarak tabii ki medyada yer aldı. Artık öyle diyebiliriz herhalde.
Hı hı.
E, Garanti Bankası da Gar- Evet, Garanti B B V A da bir kripto para platformu başlattı.
Hisselerini satın aldı, evet doğru. Hı hı.
Alım satım henüz başlatılmadı platformda ama yatırma ve çekme işlemleri de evet, yani Bitcoin, Ethereum ve U S D C, U S D C'nin burada seçilmesini de U S D T'ye oranla size sorabiliriz hocam ama tabii ki genel manada görüşlerinizi de merak ederiz iki bankamızla ilgili.
Saklama amaçlı uygulama başlattılar. Hı hı. Hı hı. Evet, yani bunlar tabii bankaların bu alana girmesi çok çok önemli. Çünkü sonuçta hangi teknoloji ya da hangi teknolojik gelişme olursa olsun hani use case'ler, burada kullanımdaki örnekler, kullan, e, kullanım örnekleri arttıkça ve tabana yayıldıkça tabii bir anlam ifade eder. Yoksa biz sadece işte teknolojik bazı gelişmelerden çok kapalı bir çevrede konuşmuş oluruz. Bunun bir anlamı yok. Dolayısıyla bankaların tabii ki bütün insan kaynaklarıyla teknolojik altyapıları olsun, zaten bugüne kadar getirdikleri tecrübeleri, birikimleri vesaire hepsini toparlayacak olursak onların artık kripto varlıklar piyasasına girmiş olması, giriyor olması yani bir kere Türkiye ülkemiz açısından düşünecek olursak önemli bir adım. Yurt dışında zaten birçok banka, birçok büyük finansal kuruluş, hani Morgan Stanley olsun, J P Morgan olsun, Goldman Sachs olsun ya da merkez bankaları olsun vesaire birçok pilot uygulamayla ilk başta bu son üç yıllık dönemde zaten girmişlerdi bu alana ve hatta bir örnek de verebilirim. İşte Societe Generale çok büyük tanınan bir işte Fransız şeyidir zaten banka ve kendi tabii çeşitli iştirakleri de var ve bu alana özgü de bir iştiraki var kurmuş olduğu ve orada da birçok pilot uygulamayı yaptılar son üç yıl içerisinde. Hatta güncel bir gelişmeyi ben de eklemiş olayım Türkiye'ye ilave olarak. Onlar da Euro'ya dayalı, değeri birebir Euro'ya bağlanmış bir stabil coin çıkardılar bir kripto para borsasında. Bu da çok önemli bir gelişmeydi. Dolayısıyla bankaların tabii ki burada yurt dışında çok aktivitesi vardı. Bizde de olması bekleniyordu. Takip ediyorduk zaten. Artık bu hani yeni beklenen ve e, Mehmet Şimşek tarafından da açıklanan artık e, yasal altyapının gelmesiyle beraber ki Çok yani her şey bir anda mükemmel olmayabilir elbette ama gittikçe adım adım ilerleyecektir. E artık bankalar da bu şekilde giriş yapacaklar tabii. Saklama çok önemli bir özellik. Onu yorum olarak ekleyebilirim. Saklama konusu kripto varlıkların dediğim gibi kullanılması için, kullanım örneklerinin artması için olmazsa olmaz çok temel bir konu. Ve maalesef bugüne kadar Web üç cüzdanlarla, kripto cüzdanlarla pek çözülebilmiş bir konu değil. Yani beklenen güvenlik seviyesi de ya da o kullanıcının hani tabana yayılması anlamında pek o hale gelmedi. O yüzden bankaların da burada devreye girmesi ama bir yandan tabii kripto varlıkların işleyişine uygun olarak da, şimdi örnek verelim, işte ilk başta göze battı hemen Garanti Bankası uygulamasında yedi yirmi dört işleyiş olmaması konuşuldu. Bunlar hepsi ilerleyecektir. Yani hep şu gözle bakmamız lazım. Başlamamız gerekiyor. Başlamadan ilerleyemeyiz. Bir yola çıkmamız lazım ve yola çıkmaktan ürkmemek, çekinmemek lazım. Yola çıktıkça o bütün zaten denemeleri yaptıkça zaten ilerleyeceğiz ki Türkiye adaptasyon hızı çok yani yüksek bir ülke. Özel sektör de öyle tabii ki. Yani dolayısıyla orada çok hızlı gelişmeler olacağını iki bin yirmi dört içerisinde bekliyoruz.
Burada Garanti B B V A'nın uygulamasında U S D T yerine U S D C'nin seçilmesi sizce bir önem teşkil eder mi? Yani U S D C, U S D T yani Tether dediğimiz, e, sabit coin aslında açık ara.
Hı hı.
Dünyada en çok kullanılan sabit coin.
Evet.
Güney Amerika'da olsun, özellikle Afrika ülkelerinde biliyoruz çok fazla alındığını dolar gücünden ötürü.
Evet. Tabii pazar payı da çok fazla o kategoride.
Evet, yani buradaki seçimi nasıl değerlendirirsiniz çok kısa olarak?
Yani bunlar tabii kurumsal kararlar. E, muhakkak belli kriterlere göre e, Garanti Bankası, Garanti B B V A o seçimi yapmıştır tabii ki. E, burada biraz hani stable coin firmaları ve bu markalar üzerinden düşünecek olursak, yani tabii önemli bir hamle. Çünkü Türkiye burada e, Orta Doğu, Avrupa ve Orta Doğu pazarında önemli tabii büyük pazarlardan bir tanesi. E, genç bir nüfus var, teknolojik adaptasyon zaten yüksek. Şimdi bunları toparladığınız zaman önemli bir pazardan bahsediyoruz. Ve burada U S D C'nin yani arkasında Coinbase ve Circle olan stable coin'den bahsediyoruz. E, onlarla anlaşma olması yani bence şöyle çok sürpriz değil. Ben zaten yakından da takip ettiğim için hani yurt dışındaki gelişmeler anlamında da hatta birebir de çeşitli temaslarım oluyor zaman zaman. Onların kurumsal yapıyla, kurumsal yatırımcılarla ve finansal kuruluşlarla çok daha kolay entegre olacak, aynı dili, aynı frekansı yakalayacak, insan kaynağı olsun, organizasyon olsun, yine altyapısı ve güvenlik tarafı olsun vesaire. Hani öyle bir yapıları var zaten. Tabii Tether'de de hiçbir şey yoktur anlamında söylemiyorum ama kıyasladığım zaman onları kurumsal yapıya daha yakın gördüğüm için çok da sürpriz olmadığını yorumlayabilirim.
Şimdi tabii dediğim gibi programı açarken çok fazla konu var. Hızlı hızlı ilerliyoruz. Sabit coinlere geri döneceğiz. Onu belirtelim. Onunla ilgili de gelişmeler oldu çünkü ama Bitcoin'in bir fiyat yükselişi de var. Bunu da size sormadan edemeyeceğim ve, e, piyasa değerinde ciddi bir yükseliş var. bir trilyon yedi yüz milyar dolara kadar ulaştı. S E C'nin muhtemel E T F onaylarıyla daha fazla tabii bu anlamda bir artış da bekleniyor. Muhtemel diyelim, hala kesinlik olmadığına dair zaten birçok yorum var ama sizle çok konuştuk bunları.
Hı hı.
Burada E, tabii Türkiye'de ciddi bir altcoin yatırımcısı da söz konusu.
Tabii.
Altcoin'lerde hep yükselişler bekleniyor.
Tabii.
E, ama yine benzer sorular gelmeye başladı hocam. Bu konuda sizin fikirlerinizi ben kişisel olarak biliyorum ama sizin burada söylemenizi isteriz tabii ki.
Tabii. Tabii tabii.
Ben niye Bitcoin alayım ki? Çok yükselmiyor, altcoin almayı tercih ederim cümlelerini yine fazla fazla duymaya başlayacağımız dönemler geliyor sanki. E, fikriniz nedir hocam bu konuda?
Piyasa değeriyle başlayayım. Şimdi bir kere tabii birçok ölçüt var, kriter, metrik var. Yani piyasa nereye gidecek, sağlıklı olarak nasıl oturması lazım gözüyle baktığınızda birçok kriter var. Ben iki tanesini özellikle makro kriter olarak takip ederim. Çünkü benim için bunlar şöyle öncelikli. Bunlar yerine oturmuyorsa hani diğer detayları ve analizlere pek gerek kalmıyor bana göre. Birincisi tabii ki piyasa değeri, piyasa büyüklüğü önemli bir veri. İkincisi de burada Bitcoin'in dominansı. Şimdi neden? Onu söyleyelim. Bitcoin'in dominansından başlayalım. Eğer kripto para piyasasında Bitcoin'in dominansı yüzde hani kırk, kırk beş, elli civarında ise burada o zaman yine biz aslında daha sağlıklı, daha sağlam bir piyasadan bahsediyoruz demektir. Çünkü ne kadar da volatil olsa şu anda özellikle Bitcoin'in geldiği yere baktığımızda hani eski halini de hatırlayalım, bilenler biliyor. Eski volatilite kalmadı artık. Ne kadar da volatil olsa şu anda eskiye göre kalmadı. Ve altcoin'lerle de kıyas yaptığımız zaman altcoin'lerin çok daha yine volatil olduğunu görüyoruz. Onu yaşıyoruz. Dolayısıyla buraya gelen yatırım Bitcoin'e artık biliyoruz ki daha orta vadeli ve uzun vadeli yatırım. Yani onun dışında siz daha kısa vadeli hani alsat yapmak istiyorsanız, kar elde etmek istiyorsanız daha çok altcoin'lere gidiyorsunuz zaten. Bu anlamda hani bir yatırım tarafının, tasarruf ve yatırım tarafının artması ve belli bir oranda kalması anlamında bir kere Bitcoin dominansı önemli bir yer tutuyor. Onun dışında tabii bir piyasa büyüklüğüne ihtiyaç var. Ama bu piyasa büyüklüğünde şöyle kıyas yaparak anlatabilirim. O iki bin yirmi bir pandemi döneminde çok büyüdüğü zaman yirmi yirmi bir döneminde biz üç trilyon dolarları görmüştük piyasa büyüklüğünde. Ama bu tabii ki çok köpük bir büyüklüktür. Çünkü o zaman biliyoruz ki paralar basıldı zaten, Fed'in bilançosu uçtu gitti. E, sonrasında o paralar dağıtıldı. Çok para bolluğu olan bir yerde tabii ki kripto para piyasasına da çok ciddi bir para girişi oldu. Ve biraz da o pandemi etkisiyle, o işte hype yaratılıyor, o heyecanla, o şeyle, alım dürtüsüyle beraber vesaire uçtu gitti. Ama sonrasında çok daha ciddi bir şekilde düştü ve biz neyi gördük? bir trilyon doların da aşağısına düştü. Biz yedi yüz sekiz yüz milyar dolar seviyesinde, üç trilyon dolardan çok ciddi bir düşüşten bahsediyoruz. Onları gördük ve o dönemde de şunu söylüyorduk. İdeal olarak burada Bitcoin'in o civardaki dominansını koruyarak aslında nereye gitmesi lazım piyasanın? İlk başta hızlı bir şekilde bir nokta bir, bir nokta iki civarında dolaşıyor olması lazım trilyon dolar. Sonrasında aslında bir buçuğu görüp oraya bir oturması lazım. Yani bu o zaman sağlıklı bir aslında para girişinin, bir sirkülasyonun olduğunu yavaş yavaş göstermeye başlar. Ki bir buçukta da çok fazla oturmaz. Bir buçuğa geldikten sonra sağlam oturuyorsa bir altı bir yedileri daha hızlı görür diye zaten konuşuyorduk. Şimdi bunu yaşıyoruz. Önce bir buçuk civarına belli bir zamanda yavaş yavaş gelerek oturdu. Özellikle iki bin yirmi dört yirmi beş döneminde çok büyük bir beklentimiz vardı zaten bizim. Şimdi artık yaklaştık.
iki bin yirmi dört döneminde de hani şunu göreceğiz. Yavaş yavaş ikiye doğru gidecek ve burada da kabaca söyleyecek olursak yüzde elli dominansla beraber Bitcoin'in de piyasa değerinin işte bir trilyon dolar civarına oturduğunu yavaş yavaş göreceğiz. Şimdi yedi yüz sekiz yüz civarında dolanarak geliyor. Şimdi burada ben özellikle bir şey vurgulamak istiyorum. Hala ben birçok sosyal medyada vesaire ya da dışarıda da hani konuştuğumuzda bir şeyin farkına varıyorum takip ettiğim zaman. Mesela bu cüzdan konusu oldu. İşte Ledger cüzdanın biliyorsunuz işte hacklendi en son, yani bir hack olayı yaşandı onunla ilgili vesaire, çok paylaşıldı ve hala konuşuluyor ki işte bundan dolayı bu gözetim şeyi olacak, devam edecek, yasal zaten düzenlemeler geliyor. Kimin kime hangi kripto parayı, altcoin'i gönderdiği takip edilecek vesaire. Şimdi özellikle altcoin'le, altcoin'lerle Bitcoin'i şu anda çok ciddi bir şekilde ayırmamız gerekiyor. Bunu vurgulamak lazım. Bu piyasaya girecek bir insanın yatırımcı olur, geliştirici olur, bizim gibi hani danışmanlık tarafı olur, başka bir tarafı olur, her şey olabilir. Bu ayrım çok temel bir ayrım ve bunun ben hala çok oturmadığını görüyorum. Yani altcoin'lerin işleyişi şu an hala çoğunluk olarak baktığınız zaman genel bir karakteristik olarak bir şirketin az çok hisse senedinin borsada alınıp satılması gibi, yani direkt öyle görebiliriz aslında. Neden öyle? Çünkü kimse topluluk tarafına, topluluk unsuruna gerekli önemi vermiyor. Bakın Bitcoin'i yapan şey aslında tabii ki teknolojik bir inovasyondan bahsediyoruz, Proof of Work'ten bahsederiz. Hani Bizanslı generaller sorununu, double spend sorununu nasıl çözdüğünden bahsedebiliriz vesaire. Aslında teknolojik araçlarla sosyal bir sorunu çözer Bitcoin. Ama günün sonunda baktığınızda Bitcoin esas değerli yapan şey nedir? Topluluktur. Topluluk yoksa Bitcoin hiçbir şey. Çünkü topluluk aslında, pardon, Bitcoin'in e, defteri diyelim, blockchain'i tamamen global olarak şu anda bize işleyen bir e, mutabakat ve veri kayıt sistemi sağlıyor. Yani bunu eğer insanlar işletmezse, o ilgiyi, o teveccühü göstermezse zaten bir anlamı yok ki Bitcoin'in. Dolayısıyla topluluk bir işin özü dağıtık olmasının, merkeziyetsiz olmasının anlamı zaten bu ağ, bu network'ten bahsediyoruz, bu topluluktan bahsediyoruz. Şimdi altcoin'lerin genel sorunu şu. Siz bunu güçlendirmediğiniz sürece, bunu da ancak D A O'larla ve ruhuna uygun, özüne uygun D A O'larla yapabilirsiniz. Bütün yatırım yapacağınız, al satını yapacağınız altcoin'ler az çok baktığınız zaman bir sermaye piyasası aracı olmaya gidecek. Bundan kaçış yok. Bunu kıramazsınız, bunu bozamazsınız.
Gary Gensler'ın bu anlamdaki sözlerini siz zaten doğru bulduğunuzu da önceki programlarınızda söylemiştiniz. Tabii.
Altcoin'lerle ilgili ve topluluk anlamındaki sözleri evet doğru. Yani çünkü Gary Gensler'ı birçok yönde eleştirdik. Hatta çok artık saçma bir yola girdiğini, mantıksız işler yaptığını da çok ağır sözlerle de hatta söyledik.
Tabii.
Ama bu demek değil ki her söylediği de yanlış. Bu gözle bakmak lazım. Çünkü o zaman siz ne yapıyorsunuz? E siz merkezi bir yapı kuruyorsunuz. Sizin belli bir işte kurucu ve yönetim kurulunuz var. Ona göre siz kendiniz karar alıyorsunuz. Bazı projelerde biz incelemeleri yaptığımız zaman şunu görüyoruz. D A O'lar var. Ama nasıl D A O? Dostlar alışverişte görsün. D A G, D A G diyorum ben onlara. Bir anlamı yok. Sadece görünürde biz D A O kurmuş olduk vesaire. Hayır, öyle bir şey değil. Bunun gerçekten merkeziyetsiz, dağıtık bir şekilde işleyecek bir topluluk yaratması ve bunun işleyişini sağlaması lazım. Bu organizasyonu sağlaması lazım.
Bunu yapmadıktan sonra zaten dediğim gibi D A G oluyor. Dostlar alışverişte görsün oluyor. Hiçbir anlamı yok. O zaman siz merkezi olarak bir proje yapıyorsunuz. Yani bir şirket kurmaktan bir fark yok. Şirket kuruyorsunuz, yönetim kurulunuz var, müdürleriniz var vesaire. Karar alıyorsunuz, uyguluyorsunuz. Ona göre de şirketin ve bütün yaptığı işlerin vesaire bir değeri ortaya çıkıyor. Yani siz borsada kote olsanız ona göre de sizin paylarınız, hisse senetleriniz değerlenir mesela, değil mi? Yatırımcınız da bunları takip eder. Yani dolayısıyla farklı bir yere getirmek lazım. İşte bu anlamda şu an için Bitcoin'in önemi ekstra fazla. Yani çok çok önemli. Tabii bir ufak not da ekleyeyim. İleriye dönük olarak, bu şu anda pek konuşulmuyor. Yine belki bir sürü insan ilk bizden duymuş olabilir. Bitcoin'in devletler tarafından, hükümetler tarafından sahiplenilip, yani Bitcoin madenciliğinden de bahsediyorum. Madenciliğin bizzat kamu tarafına aktarılıp biraz özel tarafta engellenmeye çalışılması, yasaklanması bile tartışılıyor şu anda. Öneminden dolayı. Çünkü Bitcoin sadece bir para birimi, bir değer saklama aracı da değil. Aslında yeni nesil siber güvenlik meselelerinden birisi olarak da ele alınıyor. Hani verinin kaydedilmesi, korunması, hassas veriler açısından özellikle. Dolayısıyla çok yönlü bir teknolojiden, çok yönlü bir yaklaşımdan biz bahsediyoruz Bitcoin dediğimiz zaman. Bu gözle de bakarlarsa hani altcoin'ler efendim cüzdandan cüzdana gönderildiğinde izlenecek mi? Bu kriptonun ruhuna aykırı mıdır? Burada kripto ruhundan bahsetmiyorsunuz ki. Ortada bir, ortada bir topluluk yok. Ortada bir topluluk olmadan siz bir kripto ruhundan zaten bahsedemezsiniz. Onu gizlilik yok mesela. Gizliliği sahiplenecek bir topluluk olması lazım. Bitcoin nasıl çıktı? Yani eşten eşe para transferi amacıyla çıkmadı mı zaten? White paper'ında biz bunu okumuyor muyuz? Burada bir topluluk var. O değeri yaratan, teknolojik inovasyonu sahiplenen ve çalıştıran bir topluluk var. Ve de gizlilik unsuru var. Çok önemli bir yani kripto para, kriptografiden geliyor.
Yaratıcısı gizli kalmayı tercih etmiş. Evet.
Zaten gizlilik bu işin özünde olmalı. Yoksa siz sadece smart contract'le, akıllı sözleşmeyle bir token basıyorsunuz, dağıtıyorsunuz bir projenin fonlanması için.
Tabii.
İş biraz ona kayarsa o zaman zaten klasik düzenden pek bir ayrım kalmıyor. Bunlara dikkat etmek lazım.
Yani bir patron benim dedikten sonra istediğiniz sisteme geçin, zaten merkeziyetsiz olmuyor diyorsunuz.
Evet. Evet.
Hocam son konu ama biraz daha hızlı rica edeceğim. Çok tabii konu çok fazla olduğu için biraz zamanımızı açtık ama S and P Global, e, S and P beş yüzün o bildiğimiz endeksinde yaratıcısı sabit coin değerlendirme raporu sundu ve gerçekten çok da tartışıldı.
Evet.
E, biraz önce de konuştuğumuz gibi en büyük sabit coin olan U S D T mesela Tether'ın çıkardığı sabit coin beş kademeli, e, notlamada, e, evet bir, evet bir en iyi not sayılıyor, beş en kötü not sayılıyor.
Birden beşe kadar bir not skalası var orada. Hı hı. Hı hı.
dört seviyesinde not alabildi.
Hı hı.
Onun dışında U S D C mesela iki olabildi. Binance'in desteklediği mesela bir iki tane F T U S D var, T U S D var. Bunlar da dört aldılar. D A I yine iki alabildi. Hiçbir sabit coin bir, yani mükemmel seviyede alamadı.
Hı hı. Hı hı.
Tabii dolara birebir bağımlılık da burada, bağlılık diyelim daha doğrusu, kale alınarak verildi bu notlar daha çok. Bu raporu okuduğunuzda şaşırdınız mı? Ne düşündünüz? Nedir düşünceleriniz hocam?
Yani çok şaşırdım diyemem. Şöyle, şimdi tabii öncelikle iki yönden şöyle yaklaşmak lazım. Birincisi S and P'nin e, bu hani Bir rating agency olarak notları yayınlayan bu tip işte Moody's gibi, Fitch gibi tabii yani S and P bunlar var zaten esas. Yani bunların bu alana girmiş olması değerli, önemli bir şey. Stabil coinler açısından girmiş olmaları şu açıdan önemli. Biz hep önceki bölümlerde biraz değindiğimiz, şimdi para kavramının bu dönemde değişmesinden bahsediyoruz. Bu zaten tarihte çeşitli dönemlerde yaşanmış bir şey. Ki bugüne kadar artık dijital paralarda zaten, iyi elektronik paralarda vardı zaten. Artık şimdi farklı bir dönemden bahsediyoruz. Şimdi dolayısıyla C B D C'ler yani merkez bankalarının çıkaracağı paralar bir yanda, ayrı bir kulvar olarak stabil coinler, özel sektör kuruluşlarının çıkaracağı paralar. Şimdi bunlar var olacak mı, olmayacak mı, nasıl gidecek bu tartışmalar var. Bir kere bu alanda bütün bu güncel gelişmelere baktığımızda bugünkü bölümde bahsettiğimiz Societe Generale'in de mesela stabil coin çıkarmış olması ve başkalarının da geleceğinin haberleri ve bu konuyu yan yana koyduğumuzda görüyoruz ki stabil coinler ve C B D C'ler şeklinde büyük ihtimalle iki kulvar şeklinde bu iş ilerleyecek. Buraya doğru gidiyor. Belli kriterlerin getirilmesi bir stabil coin'in sağlam çalışması için, yani bunu çıkaran, ihraç eden diyelim, e, firmayla e, zaten buradaki şirketteki bunlar finansal kuruluş olarak hepsi artık toparlanacak gittikçe. Hani bunların tabii sağlam olması, sağlıklı işlemesi, bütün fonların doğru düzgün değerlendirilmesi, tabii başka amaçlarla kullanılmaması gibi bir sürü tabii kriter olacak. E bunların takip edilmesi, değerlenmesi anlamında da tabii çok önemli. Ama tabii şu ana bakmak lazım diyorum ya, önemli olan yola çıkmaktır, başlamaktır, ilerlemektir. Bu anlamda değerli ama kendi içinde de bütün o kriterler ne kadar doğru oturtulmuş, S and P'nin de kriterleri ne kadar doğru, ne kadar doğrudur ama mesela iki yıl sonra çeşitli açılardan güncelliğini kaybedebilir. Güncellenmesi gerekebilir, zaten hayat dinamik. Yani gelişmelere göre bunların da olması gerekir. Ama belki bazı şeyler burada stabil coin'lerin işleyişi için hani çok da birebir e, traditional, geleneksel taraftaki, yani TradFi diye bu terimler geçiyor diye arada, bu özellikle İngilizce söylüyorum bunları. Hani o TradFi tarafındaki, geleneksel finans tarafındaki birebir aynı anlayışı almak olabilir ama yüzde yüz hepsini almak gerekmeyebilir. Biraz onu e, ayıklama gerekebilir. O gözle de bakmak lazım ama dediğim gibi bunlar hep yolda giderken yapılacak şeyler. O anlamda bir kere başlamak lazım. Bu bir başlangıç. Çok önemli bir başlangıç. S and P'nin buna girmiş olması bence bu açıdan çok önemli stabil coinler için. Büyük bir işaret veriyor. Bu işin gidişatı açısından ciddi bir işaret veriyor.
Tabii çok fazla dediğim gibi konu var. S and P demişken Nasdaq'tan da mesela böyle bir adım gelmişti. Temmuz ayında askıya almışlardı ama Nasdaq'ın da yönetim kurulu başkanlarından bir tanesi, onlar da kripto alanındaki saklama platformunu geri, e, bu anlamda geri de değil aslında, biz onu erteledik, başlatacağız diye açıklaması da var.
Hı hı. Açıklaması var. Nasdaq tarafı da tabii ki. Yani orada daha öncesinde aslında aksiyon alacaktı.
Tabii.
Sonra başka gündemler oldu. Ee, biraz beklediler ama dediğim gibi yani bunların artması zaten bekleniyor ve bunlar arttıkça ki bu haberlere baktığımızda stabil coin kulvarının artık gittikçe oturacağını, ilerleyeceğini ve zaten bu konularda da nasıl garanti örneğini verdik, garanti B B V A örneğini. Hani burada çeşitli işbirliklerinin gittikçe çoğalacağını göreceğiz.
Hocam çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Uzman Coin'in sunduğu Bırak Dağıtık Kalsın programımızda Avukat Çağhan Tansel bizlerle birlikte tabii ki gündemi değerlendirdi. Bu hafta çok fazla gündemimiz vardı. Hatta biraz ayıkladık bile konuları diyebiliriz ama gerçekten yine çok çok kayda değer açıklamaları oldu kendisinin. Tekrardan teşekkür ediyoruz bizi dinlediğiniz için. Bir başka Bırak Dağıtık Kalsın programında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.